İstemiyorum.
Dinozor istemiyorsun, bunu mu istiyorsun? Ama bir şey söyleyeceğim. Bizim telsizimiz var evde.
Ama yok.
Nasıl yok ya? Bakar mısınız? Bir de ayaklarıyla böyle sert sert vuruyor yere. Yokmuş. Nasıl yok? Var evde telsizimiz.
Yok.
Var ya.
Yok.
Baban ondan radyo bile açıyor, dinliyoruz. Arkadaşlar bakın, biz oyuncakçıya geldik. Burada da oyuncakları böyle koymuşlar. Eva da onlara bakıyor. Aa, çilek ev. Açılmıyor mu? Bakayım bir kapısına. Aa, anneciğim ne yapıyorsun? Aa, Eva içine giriyor. Ah, kaçak giriyor Eva içine. <laughs> Eva içine kaçak giriyordu. Pizzanın oyuncağı. Burada ne varmış? Şato. Aa, pembe şato çok güzelmiş ya. Açılmıyor mu? Kapısı nerede? Nerede bunun kapısı ya? Prenses şatosu. Bakın bakın, Eva şu an açmaya çalışıyor. Anneciğim açılmadı mı? Bakayım bir. Allah Allah. Şu taraftaki açılıyor mu acaba? Arkada var mı bir tane daha? Açılmıyor bunlar galiba. Evet, açılmıyor. Bence zorlamaman lazım. Bak buraya bir şey koymuşlar çünkü. Açılmasın diye. Açmak yasak olduğu için oraya onu koymuşlar. Hadi gir oradan, içeri gir. Bakın şimdi Eva nereden giriyor evin içine. Girebildin mi? Giremedi. Camdan girecekti ama vazgeçti galiba. Hem merak ediyor hem vazgeçiyor. <laughs> Çok güzel. Başka neler var? Başka ne oyuncaklar varmış burada? Bakalım mı? Parfüm yapma seti var burada. Wow, süper. Takı seti var. Slime seti var mı ya? Ben slime setlerini merak ediyorum. Slime setleri nerede? Bu neymiş? Bu neymiş bebeğim? Walkie talkie. Telsiz. Babanın telsizinden.
Bundan alalım.
Bak babanın telsizinden. Çok güzel. Pembesi de varmış. Renkli.
Bundan alalım.
Babanın telsizi var ya evde, biz oynuyoruz onunla. Onun aynısından evde olanlardan almıyoruz arkadaşlar. Seçeceğiz bir tane bir oyuncak. Öyle 10 tane oyuncak alma hakkı da yok. Bir tane alabilir. Burada neler varmış? Satrançlar var burada. Unicornlu satrançlar. Efendim bir tane.
Bundan alalım.
Ama bu telsiz ve bizim evimizde telsiz var. O yüzden bir tane daha alamayız.
Bana bundan alalım.
Ama daha demin de dinozor oyuncağı istiyordun.
Ben istemiyorum.
Dinozor istemiyorsun, bunu mu istiyorsun? Ama bir şey söyleyeceğim. Bizim telsizimiz var evde.
Ama yok.
Nasıl yok ya? Bakar mısınız? Bir de ayaklarıyla böyle sert sert vuruyor yere. Yokmuş. Nasıl yok? Var evde telsizimiz.
Yok.
Var ya.
Yok.
Baban ondan radyo bile açıyor, dinliyoruz. Bazen polis telsizleri falan karışıyor.
Bundan alalım.
Evet, o bundan zaten. İstersen ona pembe sticker yapıştırırız. Çünkü babasınınki siyah. Walkie talkie'si babasının siyah değil mi?
Bana
Arkadaşlar ne yapacağız şimdi? Böyle bir şey yapılabilir mi sizce? Bence yapılamaz değil mi? Öyle her gördüğümüz oyuncağı isteyemeyiz ki. Yandık, bir tane bir şey alacağız. Bakalım en son ne alarak çıkacağız buradan hiç bilmiyorum. Ama tut onu da biraz daha gezelim. Çünkü sürekli fikrin değişiyor. Belki başka bir şey daha beğenebilirsin.